Kanalıma hoş geldiniz. Ben Huzmerim Göktem Kozvaha. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Ee, bugünkü podcastimde sizlerle birlikte Oğlak Dolunay'ını inceleyeceğiz. Ee, ancak öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle desteklerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum ve beğenileriyle destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, ve çayınızı, kahvenizi, atıştırmalıklarınızı aldıysanız sizin için de benim için de farkındalıklarla ve iyi ve güzel enerjilerle dolu keyifli bir podcast olmasını niyet ve dua ederek podcast'ime başlıyorum arkadaşlar. Oğlak Dolunay'ını incelediğimizde gökyüzünde gerçekten güzel enerjiler hakim. Ee, bu Oğlak Dolunay'ı e, Başak'taki Mars'tan güzel etkiler alıyor. E, ve Başak'taki Mars Oğlak'taki Ay'a güzel bir yüz yirmilik üçgen açısıyla destekliyor. Aynı zamanda Yengeç'teki Güneş'e de güzel bir altmışlık e, açıyla desteği var. Şimdi bu e, Oğlak Dolunay'ının e, en güçlü yoğun etkileri ne zaman e, hakim olacak? E, beş Temmuz ila on beş Temmuz arasında en yoğun etkilerini görebiliriz Oğlak Dolunay'ının. E, numerolojik olarak incelediğimizde e, Oğlak e, Burcu'nun on sekiz derecesinde gerçekleşecek. E, bir şeylerin gerçekten sonuçlanması, şifalanması e, ve e, hayatınızda Oğlak e, evlerinizle ilgili konularda bir şeylerin artık oradaki blokajların kalkması, e, şifalanması, hani oradaki konularla ilgili durumlarda e, harekete geçemediğiniz belki bazı şeyler vardı. Burada e, Başak da etki altında. Başak'taki Mars'tan dediğim gibi güzel bir destek olduğu için e, hem Başak evinizi e, etkileyecek hem de Oğlak evinizi e, güzel bir şekilde etkileyecek. E, Yengeci de güzel bir şekilde etkileyecek. E, bir takım e, blokajların şifalanması, ka, e, yolunuzdan hani yolunuza bir taş konmuş gibi düşünün. Onun artık oradan kalkması ve e, bir türlü halledemiyorum. Bir işim var, halletmem gereken bir şey var ancak şundan dolayı gerçekleştiremiyorum dediğiniz engeller ortadan kalkacak ve e, harekete geçebileceğiniz e, bir gökyüzü var. Oğlak Dolunay'ı gerçekten güzel e, etkileri ve enerjileri var burada. E, burada on altı ila yirmi derecelerde e, Oğlak'ta, Başak'ta, Boğa'da on altı ila yirmi derecelerde ve bu derecelerin arasında gezegenleri olanlar kendiliğinden doğal akışta iyi bir etki alacaklardır. E, on altı ila yirmi derecelerde ve bu derecelerin arasında ki derecelerde terazide ve koçta e, gezegeni olan arkadaşlar buradaki kare açıdan dolayı dikkat etmelerinde fayda var. E, enerji saldırılarına karşı e, kendilerini koruma altına almalarında fayda var. Burada e, buradaki enerjiyi kare enerjiden iyi ve güzel bir şekilde faydalanabilmek adına hayatlarında aldıkları kararları, hayatlarıyla ilgili bilgileri kimseyle paylaşmamakta, bu Oğlak Dolunayı ile ilgili konularda ve bu süreçte kimseye paylaşmam, kimseyle paylaşmamalarında fayda var.
Ee, şimdi burada gene gökyüzünde e, güzel destekleyici açılar hakim. Ancak e, Yengeç yeni ayındaki gibi e, gene aynı şekilde Yengeç'teki Jüpiter'in Koç'taki Neptün'e ve Satürn'e kare açısı burada da devam ediyor. Yani bu da e, gene Yengeç burcunda, Yengeç yeni ayında söylediğim gibi aynı şeyler burada da geçerli arkadaşlar. Sorumluluklarınızı yerine getirme konusunda biraz üşengeçlik yapabilirsiniz. E, Programlarınızı uygulamama konusunda biraz üşengeçlik yapabilirsiniz ve yengeçin aşırı duygusal özelliklerinden de kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Yengeçler biraz gölge yanına bakacak olursak işte dediğim gibi işleri erteleyebiliyorlar. E, Programa, plana tam uymayabiliyorlar, aksatabiliyorlar. Biraz bu özelliklerden uzak durmakta fayda var. Çünkü Satürn tembelliği ve plansız programsız hareket edilmesini çok sevmez arkadaşlar. Oğlak dolunayında e, gökyüzünde e, yani artık e, toprak elementlerinde özellikle işte Oğlak, Başak e, ve e, Boğa'da, Boğa'yı destekleyen toprak elementlerinde gezegeni olanları e, bir takım şeyleri, şimdi burada yengeci de destekliyor aynı zamanda e, Başak'taki Mars, bundan bahsetmiştim zaten. Artık şu var, hani halletmen gereken işlerini halledebilirsin. Önündeki engeli kaldırıyorum e, vurgusu var. Burada Başak'taki Mars Merkür gibi davranır. Yani Başak'ta Merkür nasıl? İşte e, planlı programlı bir şekilde bir takım işleri halletmektir, yoluna koymaktır. Uzun zamandır e, plan programını yaptığınız bir takım işler vardır. Ancak uygulayamıyorsunuzdur, e, hayata geçiremiyorsunuzdur veya herhangi bir eyleme geçemiyorsunuzdur. E, bunu engelleyen bir takım olaylar vardır, bazı şeyler vardır. E, Oğlak Dolunay'ında bunların artık açığa çıkması, aydınlanması, son, e, nihayete ermesi, sonuçlanması ve şifalanmasıyla birlikte e, yolunuzdaki bu blokajların yolunuzdan kalkması konusu var. Gökyüzünde bu enerjiler hakim genel olarak baktığımızda. Şimdi burada esma tertibi olarak e, burası çalışmayı içeriyor arkadaşlar. Adım atmak, artık e, bir şeyleri yapmak. Yani Başak'ta Mars Merkür gibi davranır. Bir Başak gibi hareket etmek, yani e, planlı programlı bir şekilde işleri yerine getirmek. Burada işlerimizi kolaylıkla ve rahatlıkla gerçekleştirebilmemiz için Ya Allah, Ya Fettah, Ya Basit, Ya Mubdi esma tertibini bir hafta boyunca bu Oğlak Dolunayı süresince etki süresini söylemiştim. beş Temmuz ile on beş Temmuz arasında günde on bir kere okuyup içme suyunuza üfleyerek bunu kodlayıp bu şekilde suyunuzu kodlayarak içebilirsiniz arkadaşlar. Burada dediğim gibi güzel enerjiler var. Bu çok güzel. Doğal taş ve tütsü aromatik yağ olarak da Oğlak Dolunay'ında Burada aslında yaz, yaz tütsüsü değildir bu, ancak e, karanfil tütsüsünü e, burada tavsiye edebilirim. Bunu akşam serinliğinde yakabilirsiniz. Hani yazın hava e, artık akşama dönmeye başladığında, hava kararmaya başladığında e, yani evinizi havalandırırken mesela bir e, hafif ılık bir rüzgar esentisi olduğu bir e, zamanda e, karanfil tütsüsünü yakmanızda fayda var arkadaşlar. E, gündüz kullanmanızı tavsiye etmem. E, evin ısısını bir miktar yükseltiyor çünkü. Bulunduğu, yani karanfil tütsüsü eğer iyi ise, iyi bir markanın karanfil tütsüsü ise tabii ki e, o evin ısısını bir miktar yükseltiyor. Burada benim kullandığım bir marka var. E, işbirliği falan değildir. E, sadece yardımcı olması açısından bu bilgiyi veriyorum. H E M, Hem markasının e, karanfil tütsüsünü kullanıyorum. Ben tavsiye ediyorum bunu da. E, burada doğal taş olarak Esma'yı vermiştim zaten. E, doğal taş olarak da kırmızı mercan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Doğal taş olarak da bu şekilde. Ee, şimdi e, Oğlak Dolunay'ının yükselen burçlarınıza göre hangi evlerinizde hangi konuları, hangi ev konularını e, kapsayacak burada? Bundan bahsedelim. Burada dediğim gibi Başak'taki Mars'tan da güzel bir etkisi var. E, yengeç, Yengeç'teki Güneş'e de e, bu Başak'taki Mars'ın Oğlak'taki Dolunay'a yüz yirmilik açısı var. Yengeç'teki Güneş'e de altmışlık açısı var. Yani bu evleriniz de etkilenecektir. Eee Şimdi yükselen burçlara göre konu, konularına göre anlatalım arkadaşlar. Ee, yükselenlere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ee, giriş kısmını mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Aslında gerçekten hani e, bu o, dolunayın etkilerini giriş kısmında anlatıyorum. Orada es, verdiğim esmalar var, e, verdiğim tütsüler var, e, doğal taşlar var aynı zamanda. E, giriş kısmını mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dolunayı e, yükselenlerinize göre hangi evlerinizde hangi konularda gerçekleşeceğini kısaca değiniyorum arkadaşlar. Şimdi yükselen burçlarınıza geçecek olursak, yükselen koçlar için bu e, Oğlak dolunayı onuncu evinizde gerçekleşiyor. E, onuncu ev konuları nelerdir? E, şöyle bir baktığımızda e, baba babanın hayatını, babanın sağlığını, babayla olan ilişkileri gösterir. Aynı zamanda devlet idaresindeki e, kişilerle, mesela kamu kurumlarındaki erkek e, idareci olan kişiler, iş yerindeki erkek e, patronlar, müdürlerle olan ilişkileri gösterir. E, kendi kariyerimizi gösterdiği gibi eşimizin kariyerinin hayatını da gösterir aynı zamanda. E, burada e, toplumdaki insanların bizi bildiği halimizdir. E, aynı zamanda memuriyet hayatını gösterir, e, atanmayı da gösterir. E, Burada e, dediğim gibi mesela dördüncü ev aile yaşamı içerisinde, hane içerisindeki kişilerin bizi bildiği halimizdir. Onuncu ev dışarıdaki kişilerin bizi bildiği halimizdir. Burada aslında onuncu ev geniş bir yelpazedir. Yani anne olmayı, baba olmayı, evlenmeyi, boşanmayı, bu gibi konuları da gösterir. Bir meslek sahibi olmayı, bir ünvan sahibi olmayı gösterir. Mesela bir üniversiteyi bitirip buradan bir ünvan sahibi olmak, atanmak, hani daha çok mesela on birinci ev kendi yaptığımız, kendi kurduğumuz işimizi gösterir. onuncu evde atanmak, yani bir yere bağlı olarak çalışmak, yani atanmak veya bir kuruma bağlı olarak çalışmak aynı zamanda. Yani özel sektörde de bir kuruma bağlı çalışmak <laughs> tamam. Ee, ve e, kemik sağlığını gösterir aynı zamanda burada, diş sağlığını gösterir. Ee, yükselen koçlarda bu Oğlak dolunayında bu konularla ilgili hayatınızda bir takım blokajlar varsa, bir takım tıkanmış konular varsa artık bunların e, yani bu blokajların bu alanlardan kalkacağını gösteriyor ve e, bu dolunayla birlikte e, bu alanlarda ilerlemenizi etkileyen bir takım e, sorunların e, önünüzden çekileceği, yani blokajların artık kalkacağını gösteriyor. Ee, yükselen boğalara baktığımızda yükselen boğaların Oğlak e, dokuzuncu evlerinde, Oğlak e, dolunayı dokuzuncu evlerinde gerçekleşecek. E, dokuzuncu ev konularına baktığımızda e, burada e, yüksek lisans, üniversite, akademik kariyer e, konularını gösterir. E, eğitim amaçlı veya seyahat amaçlı yurt dışı gezilerini gösterir, yurt dışına gitmeyi gösterir. E, yabancı dil eğitimi, sosyal medya gene burada, e, ikinci evlilikler, üçüncü çocuklar, e, adalet, mahkeme, hukuk konuları, eşin akrabaları ile ilgili olan konuları da gösterir aynı zamanda. E, yükselen boğaların bu konularda hayatlarındaki e, bir türlü ilerleyemeyen konuları, yani bu konularla ilgili e, önlerindeki blokajlar, e, tıkanmışlıklar e, burada e, yollarından çekilecek. Bu blokajlar e, e, bu dolunayla birlikte e, açığa çıkacak ve önünüzden çekilecektir arkadaşlar. E, yükselen boğalar için de Oğlak dolunayı bu şekildeydi. Burada tabii gezegenler de önemli, yani giriş kısmında söylediğim gibi e, gezegen derecelerini kimlerin nasıl etki alacağından bahsettim zaten giriş kısmında. E, yükselen ikizlerde Oğlak dolunayı sekizinci evde gerçekleşiyor. E, sekizinci ev konularına baktığımızda ameliyatlar, bir hastalığın e, bir ameliyatla tedavisi, tüp bebek yöntemiyle bebek sahibi olmak, eşin akrabalarından, eşinizden veya kendi akrabalarınızdan kalan miras konuları, banka kredileriyle ilgili konular, borçlarla ilgili konular, borsa konularını da kapsar ve cinsel yaşamı da kapsar aynı zamanda. Yükselen ikizlerin Oğlak dolunayı bu konularda hayatlarındaki bir blokaj, bir tıkanmışlık varsa, Bunların bu Oğlak Dolunayı ile birlikte artık yolunuzdan çekileceğini, bu blokajların hayatınızdan kalkacağını ve buradaki konuların e, ilerleyeceğini, hani burada bir tıkanmışlık vardır, burada bir konu süre, sürüncemededir, yani bir türlü nihayete ermiyordur artık. Oradaki blokajların kalkmasıyla birlikte bu konularda sonuca ulaşacaktır. Yükselen ikizler bu şekildeydi. Yükselen yengeçlere baktığımızda yükselen yengeçlerin Oğlak dolunayı yedinci evlerinde gerçekleşiyor. yedinci ev konularına baktığımızda burada evlilik hayatını gösterir. Karşımıza çıkan kişileri gösterir. Düşmanlığını bildiğimiz açık düşmanlıkları gösterir. İkinci çocukları gösterir. Yani ikinci bir çocuk sahibi olmayı gösterir aynı zamanda. E, Yaptığımız iş anlaşmalarını, sözleşmelerini, ortaklıkları gösterir. Burada YouTube iş ortaklığını da gösterir. Mesela bir kitap yazmışsınızdır ee, ve e, yani kitap yazmayı da gösterir. Yazdığınız kitabı basmak, basın eviyle yapılan anlaşmaları da gösterir aynı zamanda. Burada aldığınız danışmanlıkları, verdiğiniz danışmanlıkları, işte e, teraziye uygun meslekleri, mesela psikolojik danışmanlık gibi meslekleri de gösterir aynı zamanda. Ee, yükselen yengeçlerin bu saydığım konularda hayatlarında uzun zamandır sürüncemede kalan, bir türlü sonuçlanmayan, bir türlü ilerlemeyen e, konuları bu Oğlak Dolunayı ile birlikte oradaki blokajların, oradaki tıkanmışlıkların oradan kalkması e, söz konusu. Bu e, Oğlak Dolunayı ile birlikte. E, yükselen yengeçler için bu şekildeydi. Yükselen aslanların Oğlak Dolunayı altıncı evlerinde gerçekleşiyor. altıncı ev konularına baktığımız zaman bizim günlük rutin yaşamımızı gösterir. Aynı evi paylaştığımız kişiler, sağlığımız, burada evcil hayvanlarımızla ilgili konular, belki bir evcil hayvan sahiplenmek veya evcil hayvanlarımızın sağlığı ile ilgili konuları da kapsar. Burada kedi köpek fobisini de gösterir. Ev sahibi olmayı da gösterir. Evden yapılan meslekleri gösterir. Ofis arkadaşlarımızı, çalıştığımız iş ortamını aynı zamanda gösterir burada. Evimizin düzenini de gösterir. Evimizde yaptırmak istediğimiz bir tadilatı, tamiratı da gösterir. Yükselen aslanlarda, Oğlak Dolunay'ında bu saymış olduğum konularda uzun zamandır sürüncemede kalan, bir türlü ilerlemeyen işlerin artık bu Oğlak Dolunay'la birlikte oradaki blokajın kalkması, oradaki tıkanıklıkların giderilmesi ve bu şekilde artık o işlerin yürümesi ve nihayete ermesi söz konusu olabilir. Yükselen aslanlar da bu şekildeydi. Yükselen başaklara baktığımızda, yükselen başakların Oğlak Dolunay'ı beşinci evlerinde gerçekleşiyor. beşinci ev konularına baktığımızda çocukları ve gençleri gösterir. Kendi hayatımızda birinci çocuğumuzu gösterir. Aynı zamanda flört, aşk hayatını, cinsel yaşamı, hobileri, Hayattan mutlu olduğumuz bütün alanları ve libido enerjimizi de gösterir aynı zamanda. Yükselen başakların bu saymış olduğum konularda uzun zamandır sürüncemede kalan, bir türlü ilerleyemeyen e, ve e, yani hani orada bir blokaj vardır, bir tıkanıklık vardır. Bu e, dolunayla birlikte oradaki blokajın, tıkanıklığın kalkıp bu işlerin artık e, yürümesi ve nihayete ermesi söz konusu olabilir. Yükselen başaklar için Oğlak dolunayı bu şekildeydi. Yükselen terazilere baktığımızda yükselen terazilerin Oğlak dolunayı dördüncü evlerinde gerçekleşiyor. Dördüncü ev konularına baktığımızda burada ev, yuva, hane konuları, bebek sahibi olmak, evlendiğimiz zaman kurduğumuz yuvamız veya içine doğduğumuz ailemizi gösterir, anne sağlığını gösterir, kendimizle ilgili rahim sağlığını gösterir, beslenme ile ilgili bir takım durumları gösterir. Yani beslenmeden kaynaklı bir takım rahatsızlıklar olabilir veya yani şeker, hani bir takım rahatsızlıklarda yapılması gereken diyetleri de gösterir burada. E, obezite gibi rahatsızlıkları da gösterir aynı zamanda. E, e, göğüs sağlığını da gösterir bayanlarda. E, haneye doğan bebek, yeni bir bebek, e, bebek sahibi olma konuları, ev sahibi olmak, toprak sahibi olmak, e, kadın atalardan e, gelen aktarımları da gösterir. Dördüncü ev konularında, terazilerde. Bu saymış olduğum konularla ilgili uzun zamandır sürüncemede kalan, bir türlü ilerlemeyen konular varsa hayatınızda, bu Oğlak dolunayıyla birlikte artık bu buradaki blokajların, tıkanıklıkların ortadan kalkıp bu konuların yürümesi ve nihayete ermesi söz konusu olacaktır. Yükselen teraziler için Oğlak dolunayı bu şekildeydi. Yükselen akreplere baktığımızda, yükselen akreplerin Oğlak dolunayı üçüncü evlerinde gerçekleşiyor. Üçüncü ev konularına baktığımızda çocuklarımızın ilk orta lise eğitim hayatlarını gösterir. Çocukların bilişsel faaliyetlerini gösterir, el becerilerini gösterir. Burada kendimizin bilişsel faaliyetlerini de, zihinsel durumlarını da gösterir. Kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar, yakın yerlere yapılan seyahatler, şehirler arası seyahatler ve yakın akrabalara yapılan ziyaretler, komşularımız, iş arkadaşlarımız, anlaşma ve sözleşmelere atılan imzalar, bir araç alım satımı, bir ticaret girişimi, yapılmak istenen bir ticari girişim de burada söz konusudur. Sosyal medya işlerini kapsar, aynı zamanda e-ticareti gösterir. Burada elektronik cihazları da gösterir ve aynı zamanda işte telefon, tablet, bilgisayar gibi. <coughs> Burada daha başka almak istediğimiz sertifikalı, sertifikalı kursları, ehliyet kursunu falan da gösterir burada. Ee, ve bir takım sınavlara hazırlanmak, e, hazırlanma konularını da gösterir. Ee, yükselen akreplerin bu saymış olduğum konularında hayatlarında uzun zamandır sürüncemede olan, e, bir türlü ilerlemeyen e, konularında bu e, Oğlak Dolunayı ile birlikte oradaki blokajın, e, tıkanıklığın ortadan kalkmasıyla birlikte bu işleri e, ilerleyecektir ve nihayete ulaşacaktır. Yükselen akrepler için Oğlak Dolunayı bu şekildeydi. Yükselen yaylar için Oğlak Dolunayı ikinci evlerinde gerçekleşiyor. İkinci ev konularında burada kendi yaptığınız işiniz, yani kendi kazandığınız paranızı gösterir ve aynı zamanda somut mal varlıklarını da gösterir. Yani dükkan, daire, arsa tapuları gibi, bir araç sahibi olmak gibi. Burada aldığınız diplomaları, sertifikaları da gösterir, mesleğinizi gösterir. Yaptığınız yani mesleğinizi. Para evidir zaten burası, finans kaynaklarıdır. Kendi kazandığınız finans kaynaklarıdır. Dış güzelliğinizi de gösterir, sahip olduğunuz değerlerinizi gösterir yani. Yükselen yaylarda bu saymış olduğum konularda sağlık olarak da burada boğaz sağlığı, tiroidler, ses telleri gibi hani bu konuları da gösterir. Yükselen yaylarda bu saymış olduğum konularda hayatlarında uzun zamandır sürüncemede olan, bir türlü ilerlemeyen işlerinde artık Oğlak Dolunayı ile birlikte oradaki blokajlar ve tıkanıklıklar ortadan kalkacaktır ve işleriniz ilerleyip nihayete ermesi söz konusudur arkadaşlar. Yükselen yaylar için bu şekildeydi. Yükselen oğlakların e, Oğlak Dolunayı birinci evlerinde gerçekleşiyor. Birinci ev hayatımızdaki bütün konuları, bütün alanları kapsar. E, ancak özellikle dış görüntü, fiziksel ve biyolojik sağlığımızı ve kafa baş bölgesi sağlığını gösterir. Burada yapılmak istenen estetik ameliyatları da içerir. Burada diplomalarımız, sertifikalarımız, evlenmek, boşanmak, yurt dışına gitmek veya kendi ülkenize yerleşmek, üniversite konuları, çocuk sahibi olmak gibi bütün aslında hayatımızın bütün bizimle ilgili, yani kişinin kendisiyle ilgili olan bütün konuları içerir. Bu saymış olduğum bu konularda aslında hayatınızın her alanını içeriyor. Ancak burada önemli olan nokta sizinle ilgili olması, yani direkt sizinle bağlantılı olması. Bu konularda e, sürüncemede kalan, uzun zamandır e, ilerlemeyen e, işlerinizin Oğlak e, Dolunayı ile birlikte artık oradaki blokajların kalkması ve işlerinizin e, ilerlemesi ve nihayete ermesi söz konusu olabilir. Yükselen oğlaklar için bu şekildeydi.
Yükselen kovalara baktığımızda, yükselen kovalarda e, Oğlak Dolunayı on ikinci evlerinde gerçekleşiyor. E, on ikinci ev konuları yurt dışına yerleşmek veya yurt dışındaysanız kendi ülkenize yerleşmek, e, sosyal medya işleri, aynı zamanda bilinçaltı kodlarının değişmesi, yani bilinçaltındaki blokajlar, yani burada ne dedik? Blokajların kalkması dedik. Burada bilinçaltında aslında sizin kendi düşüncelerinizden, belki çocukluğunuzdan kodlanan, yaşadığınız olaylardan, kolektif bilinçten sizin bilinçaltınıza kodlanan bir takım bilinçaltındaki blokajların, tıkanıklıkların artık bu e, Oğlak e, dolunayıyla birlikte e, ortadan kalkması ve o alanlarınızın şifalanması söz konusudur. Bu da zaten bütün hayatınızı etkiler. Yani aslında hayatımızdaki e, bolluğu, bereketi, parayı, ilişkilerimizi, sağlık durumumuzu, her şeyimizi yöneten yer beynimiz ve bilinçaltımızdır. Buradaki bilinçaltı kodlarındaki şifalanma bütün hayatınızın şifalanması anlamına gelir. Buradaki blokajların, tıkanıklıkların kalkması gerçekten çok değerli bir şifalanmadır. Ee, yükselen kovalar için Oğlak Dolunayı bu şekildeydi. Yükselen balıkların Oğlak Dolunayı on birinci evlerinde gerçekleşiyor. on birinci evde eğer uzun zamandır belki bir çocuk evlat edinmek istiyorsanız, bununla ilgili uğraşlarınız varsa veya e, burada parayı nasıl kazandığımızı gösterir. Yani kendi ticari girişimlerimizi gösterir. Bu ticari girişimler çok geniş bir yelpaze tabii. E-ticaret olabilir burada. E, burada e, işimizi internete taşımak olabilir. Online yaptığımız işler. Mesela bir psikologsunuzdur, kendi büronuzu açabilirsiniz veya bir kafe açabilirsiniz. Hani ticari hayatla ilgili olan her şey, kendi para kazanma biçiminiz. E, bunu gösterir burada. E, bu konularda yapmak istediğiniz hayallerinizle ilgili hayatınızda e, uzun zamandır sürüncemede kalan, bir türlü gerçekleşmeyen, e, bunu engelleyen oradaki o blokajların, o tıkanıklıkların artık bu Oğlak Dolunay'ıyla birlikte ortadan kalkması ve bu işlerinizin ilerleyerek nihayete ermesi söz konusu olabilir. Yükselen balıklar için de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, Oğlak Dolunayı podcast'im bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.